Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır.
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler. Size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Hala Yeni Ahit kitaplarını, özellikle Petrus'un birinci mektubunun birinci bölümünü inceliyoruz. Bugün yirmi birinci ayetten bölümün sonuna kadar olan ayetleri inceleyeceğiz. Bir önceki bölümde Mesih'in kişiliğine ve onun işine odaklandık. Mesih'in kişiliği sonsuzdur çünkü o birdir. Dünyanın kuruluşundan önce bilinen Mesih ve Mesih'in işi onun kutsal, günahsız ve kirletilmemiş olmasına dayanır. O lekesiz bir kuzudur. Bugün Tanrı'nın sözüne yeniden doğmamızdaki rolüne, sonsuza dek kalıcı olmasına, ayrıca kutsal sözü vaaz etmesine odaklanacağız birlikte. Bölümün başında stüdyodaki değerli konuklarım Doktor Fayez Fuad ve İshak Eliya kardeşlere hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Bugünkü çalışmaya birazdan başlayacağız. Aradan sonra görüşmek dileğiyle. Tekrar hoş geldiniz. Çağlar boyunca faydalı olan Tanrı'nın zengin sözünü incelemek için buradayız.
Hoş bulduk.
Birinci Petrus'un mektubunu incelemek için birkaç bölüm harcadık ve hala birinci bölümdeyiz. Bölüm bir öğretim açısından çok zengindir. Bölümün sonuna kadar yirmi birinci ayete geldik. on sekizinci ayetten itibaren okumama izin verin. Daha sonra Doktor Fayez'e bir soru soracağım.
on sekizinci ayetten başlayarak biliyorsunuz ki atalarınızdan kalma boş yaşayışınızdan altın ya da gümüş gibi geçici şeylerle değil, kusursuz ve lekesiz kuzuyu andıran Mesih'in değerli kanının fidyesiyle kurtuldunuz. Dünyanın kuruluşundan önce bilinen Mesih, çağların sonunda sizin yararınıza ortaya çıktı. Onu ölümden diriltip yücelten Tanrı'ya, onun aracılığıyla iman ediyorsunuz. Böylece imanınız ve umudunuz Tanrı'dadır. Gerçeğe uymakla kendinizi arıttınız. Kardeşler için içten bir sevgiye sahip oldunuz. Onun için birbirinizi candan, yürekten sevin. Çünkü ölümlü değil, ölümsüz bir tohumdan, yani Tanrı'nın diri ve kalıcı sözü aracılığıyla yeniden doğdunuz. Nitekim insan soyu ota benzer. Bütün yüceliği kır çiçeği gibidir. Ot kurur, çiçek solar. Ama Rabbin sözü sonsuza dek kalır. İşte size müjdelenmiş olan söz budur diyor. Mesih'in ölümüne odaklandı. Peki Doktor Fayez, Petrus yirmi birinci ayette Mesih'i ölümden dirilten Tanrı'ya iman hakkında konuşur.
Evet.
Ne öğreniyoruz? Neden Mesih'in ölümden dirilişine odaklanıyor?
Bunun Petrus'un ilk mektubundaki en önemli ayetlerden biri olduğuna inanıyorum. Çünkü Petrus bu ayette Rabbimiz İsa Mesih aracılığıyla olmadıkça Tanrı'ya gerçek bir iman olmadığını açık ve net bir şekilde bildirir. Petrus daha önceki ayetlerde Mesih'in Tanrı'nın kuzusu olduğu ve onun değerli kanı hakkında konuştuktan sonra şöyle yazar. Onun aracılığıyla, yani Mesih, siz Tanrı'ya iman eden, sanki Mesih aracılığıyla olmadıkça Tanrı'ya iman olmadığını söylüyormuş gibi. Mesih bir keresinde şöyle söylemişti. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez.
Yol benim.
Ve dedi ki yol benim. O şöyle demedi. Ben bir yolum ya da birçok yoldan biriyim. Asla öyle söylemedi. Fakat Petrus burada yaşayan ve gerçek Tanrı olan Mesih aracılığıyla Tanrı'ya hiç kimsenin gelmeyeceğini açıkça bildirir. İnsanlar onun olduğu gibi gerçek yaşayan Tanrı'yı biliyorlar mı? Hiç kimse Tanrı'yı hiçbir zaman görmedi. Babanın bağrında olan biricik oğul onu ilan etmiştir. Tanrı'nın yüreğinde saklı olan sırlar onları Mesih'ten başka hiç kimse ilan etmedi. Onun aracılığıyla Tanrı'ya iman eden.
Yani Mesih aracılığıyla Tanrı'ya inanabiliriz.
Bu çok açık. Evet.
Ondan uzakta iman yoktur.
Evet, gerçek bir iman yoktur.
Evet.
Bütün insanlar bir Tanrı olduğunu söylerler ama siz bu Tanrı'yı nasıl algılıyorsunuz? Gerçek ve yaşayan Tanrı, Mesih tarafından gelişinde mükemmel bir insan olarak ilan edilmiştir.
Onu ölümden dirilten
Tanrı iki şey yaptı. Birincisi, Rabbimiz İsa Mesih'i ölümden diriltmesi ve nihayetinde ikincisi ise onu yüceltmesidir.
ona yücelik verdi.
Mesih'in dirilişi kusursuz işinin bir kanıtıdır.
Doğru.
Eğer Mesih'in işi ve kurbanı mükemmel olmasaydı, eğer kurbanı tam olarak yeterli olmasaydı, eğer onun işi Tanrı'yı mükemmel bir şekilde yüceltmeseydi, Mesih'in çarmıhtaki işi günahın tüm izlerini Tanrı'nın gözünden kaldırmasaydı ve sona ermeseydi, Mesih şimdiye kadar mezarda kalırdı.
Doğru.
Ama aynı zamanda Tanrı'nın Mesih'in işinden tamamen memnun olduğunun bir kanıtıdır. Tanrı Mesih'in kusursuz işinden tamamen memnundur ve bunun kanıtı onu sadece ölümden diriltmekle kalmayıp diğer bölümlerde de okuduğumuz gibi onu hızlı bir şekilde yücelik içinde dirilttiği ve onu yücelttiğidir. Elbette bu Mesih'in adıyla yeryüzündeki her dizin secde edeceği ve her dil İsa Mesih'in Rab olduğunu, Baba Tanrı'nın yüceliği için itiraf edeceği gelecekte açıkça görülecektir.
Bu sebeple Mesih'in dirilişi Hristiyan inancında çok önemli ve sağlam.
Evet, Mesih'in dirilişi ve Hristiyan imanı geriye bakar. Mesih'in dirilişini görür, ileriye bakar ve Mesih'in zevk alacağı ve onunla birlikte zevk alacağımız yüceliği görür. Bu yüzden bu ayet iki nokta içerir. Hem imanı hem de umudu vurgular. Geçmişte yapılanlara inanç ve gelecekte bizi neler beklediğine dair umut. Ve elbette takip eden ayette Petrus bu büyük üçlünün üçüncüsünden iman, umut ve sevgiden bahsediyor. Gelecek ayette sevgiyi vurgular.
Sizden ve İshak kardeşten Filistin'i ziyaret etmek için bir gezide bana katılmanızı istesem nasıl olur?
Tabii.
Orada taşın hala orada olduğunu ve bedenin mezarın içinde olduğunu, Mesih'in ölümden dirilmediğini öğrenmek için Mesih'in mezarının önünde duracağız. İnancımız neye benzerdi?
Bana gelince eğer böyle bir şey olursa ve insanlar bana Mesih'in bedeninin mezara yatırıldığını söylerlerse kaşlarını çatmış bir yüzle üzgün bir şekilde geri dönerim. Bana birisi şöyle sorsa, sende yanlış olan ne? Neden depresyondasın? Neden üzüntülüsün? Ona şöyle derdim, bizi kurtaracak olanın o olduğunu umuyorduk. Ama aslında o öldü ve şimdi onun için ve bizim için bitti. Ama mezar boş olduğu ve Mesih ölümden dirildiği için gidip Mesih'in mezarını aramama gerek yok. Çünkü Mesih'i tanıyorum, onu görüyorum. Şan ve şerefle taçlandırılmış. Bu yüzden başımı yukarı kaldıracağım. Çünkü Mesih'e inanıyorum ve geçmişinin bittiğini biliyorum. Geçmişimin sona erdiğinin kanıtı Mesih'in dirildiği ve yüceltildiğidir. Lütuf geleceğimden sorumludur ve şimdi Mesih benim için yaşıyor. Buradaki çölde yolculuğumla ilgilenecek.
Bu sebeple Hristiyan inancı çarmıhtaki kurban, çarmıhtaki kurtarıcı boş mezardan oluşur.
Kesinlikle.
İshak kardeş devam edin, buyurun.
Boş mezar bu kutsal kişinin eşsiz biri olduğunu ilan eder.
Evet.
Eğer yaptığı şey yeterli olmasaydı ve mükemmel olmasaydı, şu anda Doktor Fayez'den de anladığımız gibi bedeni mezarda kalırdı.
Evet.
Ama onun bedeni mezarda olmadığına ve dirildiğine göre o zaman bu kişi kıyaslanamaz.
Doğru.
Bu nedenle onun kurbanlığı da karşılaştırılamaz.
Mükemmel.
Bu nedenle Mesih beden almış olan Tanrı'dır ve bu yüzden o, o burada münhasır yoldur.
Evet.
Yani Mesih aracılığıyla olmadıkça Tanrı'ya ulaşmak imkansızdır.
Onun aracılığıyla Tanrı'ya iman edin. Doğru.
Bu fanatizm değil çünkü o Tanrı'dır Ayad kardeş.
Doğru.
Anlıyor musunuz? Kim beden alabilir? Mesih görünmez Tanrı'nın görüntüsüdür.
Doğru. yirmi ikinci ayet İshak kardeş, gerçeğe uymakla kendinizi arıttınız. Kardeşler için içten bir sevgiye sahip oldunuz. Onun için birbirinizi candan, yürekten sevin. Gerçeğe uymakla kendinizi arıttınız. Ne anlama geliyor? Kardeşler için içten bir sevgi.
Bunun şu şekilde olduğunu anlıyorum. Gerçek hayatta daha önce adını verdiğimiz Hristiyanlığın sütunları arasında üçüncü sütuna ihtiyacımız var. İnanç, umut ve sevgi. Pavlus'un Korintlilere yazdığı ilk mektubun on üçüncü bölümünde bu üçünü okuyoruz. Ama bunların en büyüğü sevgidir. Sevgiyle ilgili en büyük şeylerden biri sonsuzlukta kalacak olan şey olmasıdır. İman Rabbi gördüğümüzde sona erecektir. Umut Mesih'in yakında gelişiyle gerçekleşecektir. Sevgi kalacak. Tanrı'nın kendisidir.
Yüreğinin faaliyeti.
Tanrı'nın doğası dinamiktir. Onun kalbinin faaliyeti sevgidir. Tanrı sevgidir. Tıpkı Tanrı'nın ruh olduğunu söylediğimiz gibi Tanrı ışıktır. Bunlar onun nitelikleridir. Ee, onun varlığının özü sevgidir. Böylece Tanrı'nın çocuklarının Mesih'e iman edenler olarak Mesih'in dirilişini onunla birlikte deneyimlemiş olanların, yeni yaşamın ışığında yaşayanların e, bu sevgiyi yansıtmaları beklenir. Ama kutsal kitaptan sevginin en büyük engelinin kötülük ya da günah olduğunu anlıyoruz. Rabbimiz İsa'nın Matta İncil'inde Zeytin Dağı hakkındaki ünlü vaazında bahsettiği ilke vardır. Dedi ki, ve yasa tanımazlık bollaşacağı için birçoklarının sevgisi soğuyacak. Onun gelecekte olacak bir şeyden bahsettiği doğru ama bu genel bir prensip. Sevgi soğur. Bu ruhsal olarak saf yaşamın eksikliğinden kaynaklanmakta. Bu yüzden Petrus şöyle der, kendinizi arıttınız ama ruhumu nasıl arındıracağım ve kendimi nasıl temizleyeceğim? Bu yüzden ekliyor, ruh aracılığıyla gerçeğe itaat ederek, yani gerçeğe itaat etmekte, Tanrı'nın sözüne itaat etmektir.
Seninle konuştum.
Mesih'in gerçek olduğunu biliyoruz. Kutsal ruh gerçeğin ruhudur. Kutsal ruh gerçeğin kitabıdır. Beni temizlemek ve arındırmak için Tanrı'nın sözüne ihtiyacım var. Sana söylediğim söz yüzünden zaten temizsin. Mesih kiliseyi suyla yıkayıp tanrısal sözle temizleyerek kutsal kılmak için kendini feda etti. Bu yüzden beni test etmek, beni derinden temizlemek ve Tanrı'yla daha derin paydaşlığa girmemi engelleyen engelleri kaldırmak için sözün suyuna ihtiyacım var. Sığ bir dostluk aynı zamanda diğer insanlara sevgi göstermeyi engellemiş olacaktır.
Kardeşler için içten bir sevgiye sahip oldunuz. Tanrı'nın, Tanrı'nın ailesinde.
Tanrı'nın ailesinde, çocukları arasında.
Doğru.
Bir sonraki bölüme geçmeden önce bazı Hristiyan topluluklarında kiliselerde mevcut olan bir gerçekliğe dikkat çekmek istiyorum. Bunun sevgi olup olmadığını bana söylemenizi istiyorum. Bunlar onun yemek yediği, içtiği, dışarı çıktığı, tatillerini birlikte geçirdiği, toplantılardan sonra karıştığı kişiler haline gelir. Onlara soruyorum, ne yapıyorsunuz? Şunu derler, bu kardeşlerin sevgisidir, biz bir grubuz. Bu kardeşlik sevgisi midir?
Benim anlayışıma göre değil. Bu sadece belirli kişilerin arkadaşlığından zevk almaktır. Uyumlu olan herhangi bir beş veya altı kişi bir grup oluşturur. Örneğin doktorlar bir araya gelir ve ayrıca mühendisler ve muhasebeciler sırasıyla yapar. Her biri bir grup oluşturur.
Bir gruba ait olmak yanlış değil.
Yanlış değil.
Ama kişi Tanrı'nın çocuklarıyla nasıl ilişki kuruyor?
Bunun biriyle diğeri arasında ayrım yapmayan ilahi sevgi olduğuna inanıyorum.
Doğru. Doğru. Tamam.
Elçi Pavlus'un Filipililer ikide bencil hırs ve kibire karşı uyarısını hatırlıyorum. Kibir kendisiyle gurur duymaktır. Bencil hırs, Tanrı'nın kilisesi içinde beni destekleyecek bir sektör ya da parti oluşturmaktır. Belirli bir ilkeye, geçmişe, sosyal sınıfa ve hatta paylaşılan kariyere dayanan bir grup oluşturuyorum. Tanrı'nın kilisesinin durumu bu olmamalıdır. Hepimiz tek bir bedenin üyeleriyiz.
Doğru. Teşekkür ederim. Bir rapor izleyip konuklarımızdan soru alacağız. Tanrı'nın sözü bir ruhu arındırmak için süper güce sahiptir. Kitle iletişim araçlarında sabun, temizlik ürünleri ve benzeri konularda birçok ticari reklam izliyoruz. Her şirket ürünlerinin rakiplerinin ürünlerinden daha iyi olduğunu iddia ediyor. Böylece her şirket inandıklarına göre süper bir ürünü tanıtmaya çalışır. Fakat bu dünyadaki tek mucizevi arındırıcı Tanrı'nın sözü. Hepimizin Tanrı'nın sözüne bağlı kalmaya çok ihtiyacımız var. Gerçeğe uymakla kendinizi arıttınız. Kardeşler, içten içten bir sevgiye sahip olduğunuz, onun için birbirinizi candan, yürekten sevin.
yirmi ikinci ayetle kastedilen birbirinizi candan, yürekten sevin.
Buyurun lütfen.
Petrus'un ikiyüzlülük tadı olabilecek bir tür sevgi olduğunu söylemek istediğini anlıyorum. Örneğin kardeşlerimden birini selamlarken genişçe gülümsüyorum ve hatta onu övebilirim. Ancak kalbimin derinliklerinde onu takdir etmiyorum.
Doğru.
Bu yüzden Petrus dışarıda görünen şeyin içeride olanı yansıtması gerektiğini söylemek istiyor. Umarım dışarıda olan güzel şey içeride olan şey olur. Bu yüzden candan, yürekten der. İkiyüzlülük olmadan, kötülük ve samimiyetsizlik olmadan gerçek olmalı.
Doğru.
İnanıyorum ki saf bir yürekle, hararetle olmayan sevgi modeli ya da örneği ve iki yüzlülükle dolu olan eski ahitte Avşalom'un Tanrı'nın halkına olan sevgisidir. Onları memnuniyetle karşıladığında ve onlara kral olursa haklarını vereceğini ve onlara güzel şeyler yapacağını söyleyerek onları kabul etti. Yeni Ahit'te Rabbi öpen Yahuda İskaryot vardır ki bu bir sevgi jestidir. Yine de yüreğinde Mesih'e karşı sevgi yoktu.
Doğru, doğru. İshak kardeş, Petrus önceki ayetlerde kurtuluştan bahsederken, biliyorsunuz ki atalarınızdan kalma boş yaşayışınızdan altın ya da gümüş gibi geçici şeylerle değil, kusursuz ve lekesiz kuzuyu andıran Mesih'in değerli kanının fidyesiyle kurtuldunuz dedi. Mesih'in sonsuzluk geçmişi ve doğumumuzdan bahsederken bozulabilir tohumdan değil diyor. Petrus, dünyanın kuruluşundan önce bilinen Mesih, çağların sonunda sizin yararınıza ortaya çıktı. Tanrı'nın sözüne ve sonsuza dek sağlam durduğu için sonsuz dayanıklılığına işaret eder. yirmi dördüncü ayet hakkındaki yorumunuzu duymak istiyorum. Neyi açıklığa kavuşturuyor ve ne hakkında konuşuyor?
Çünkü insan soyu ota benzer, bütün yüceliği kır çiçeği gibi. Ot kurur, çiçek solar ama Rabbin sözü sonsuza kadar kalır. İşte size müjdelenmiş olan söz budur. Bu bize Tanrı'nın sözünün ne kadar muhteşem olduğunu gösteren en güzel ayetlerden biridir Ayad kardeş. Yani insan soyu ota benzer. Herhangi bir insanın görkeminin e, ot gibi olduğunu söylemek ister. Yeşaya'nın peygamberliğinde bölüm kırkta yanlış hatırlamıyorsam Tanrı'nın halkı eski insanlar e, ot olarak tanımlanır. Bugün dünyada önemli şahsiyetler olan kişileri biliyoruz ama ölüyorlar.
İnsan soyu ota benzer.
İnsan soyu ota benzer. Peki bu hayatta aldıkları görkem, dünyevi bir görkem olduğu için zamanında geçici ve yeryüzünde yaşama dönemine bağlı olarak doksan yıldan fazla yaşasalar bile nihai sonuçları tıpkı çim gibi olmalarıdır. Çim tıpkı sizin ve izleyicilerimizin bildiği gibi büyüdüğü belirli bir zaman dilimine sahiptir ve sonra yağmur mevsimi sona erdiğinde ekim ve biçme mevsimi sona erer. Bu mevsim biter bitmez bir yıldan az bir sürede çimler solar ve görkemi sona erer. Güzel bir çiçek çıkardığı doğrudur ancak çiçek daha sonra ölür. Tanrı'nın sözünün güzelliği onun sonsuza dek olmasıdır. Tanrı'nın bu sözünün bozulabilir olandan değil, bozulmaz olandan, Tanrı'nın sözünden yeniden doğduk. Tanrı'nın sözü yeni doğumumuzun aracıdır. Tanrı bizi kutsal ruhu ve Tanrı'nın sözü aracılığıyla tekrar yarattı. Bu harika, bu ebedi yeni bir yaratımdır. O manevi bir varlıktır. Bu manevi varlık ve bu ruhsal söz sonsuza dek sürer. En büyük şey ilahi meselelere bağlı olan ve Söze bağlı kalan ve ona inanan kişidir. Onun için sadece sözün sonsuza dek sürmesi değil, aynı zamanda burada tüm benliğin görkemi ot gibidir ve insanın tüm görkemi ve insan soyu ota benzer. Bütün yüceliği kır çiçeği gibidir. Yuhanna'nın birinci mektubu bölüm ikide şöyle okuruz. Ama Tanrı'nın isteğini yerine getiren sonsuza dek yaşar. Ne kadar muhteşem. Tanrı'nın sözünün sonsuza kadar sürmesi ne kadar muhteşem. Yine Tanrı'nın isteğini yerine getiren dindar, inanan, kişisel olarak ve yaptıklarına sonsuza dek dayanır. İzleyicime sesleniyorum. Lütfen sessizce ve derinden düşünün. Hayat kısa, kendinize sorun. Ben kimim ve yaptığım şeyin sonsuz bir değeri var mı? Yoksa insanın görkemi gibi mi? Bu solacak mı?
Doğru.
Sönüp gidecek ve tarih mi olacağım acaba?
Doktor Fayez, yirmi beşinci ayet hakkındaki yorumunuzu duymak istiyorum. Ama Rabbin sözü sonsuza dek kalır.
Evet.
Söz sonsuza dek sürer.
Tanrı'nın sözü. Rabbimiz İsa Mesih'in şöyle dediğini hatırlıyorum. Yer ve gök ortadan kalkacak ama benim sözlerim asla ortadan kalkmayacaktır. Rab İsa Mesih bizimle sözün önemi ve kutsal kitaptaki harflerin önemi hakkında konuştu. Kutsal kitabın yaptığı gibi incelenen ve öğrenilen hiçbir kitap yoktur. Kutsal kitabın Tanrı'nın kusursuz olduğu kadar mükemmel olduğunu ve Tanrı'nın değiştirilemez olduğu gibi değiştirilemez olduğunu ve tek bir hata içermeden kutsal ve kusursuz olduğunu kanıtlamadıkça incelenen bir ayet yoktur. Sadece öyle değil, aynı zamanda Tanrı'nın sözünün sonsuza dek süreceği de. Çünkü Petrus daha önce Tanrı'nın sözüyle yeniden doğmamızdan söz etmişti. Böylece Tanrı'nın sözü gibi bozulmaz olan şeylerle ilgili olan her şey, yok olmayan ve sönmeyen kalıcı sonuçlara sahip. Aynı zamanda yaşayan ve kalıcıdır.
Aynı zamanda canlı ve kalıcı.
Tanrı'nın sözü yaşayan, kalıcı ve mükemmeldir, yanılmazdır ve kutsal ruhun yeniden doğmamız için kullandığı söz budur. Yine Tanrı'nın sözüyle doğmuş olmamızla bağlantılı olan tüm sonuçlar asla kaybedemeyeceğimiz ve asla solmayan veya yok olmayan kalıcı sonuçlarıdır.
Doğru. Konuklardan bir soru alma vakti geldi.
yirmi beşinci ayet şöyle der: Ama Rabbin sözü sonsuza dek dayanır. Şimdi bu müjdeyle size vaaz edilen sözdür. Vaaz ve müjdecilik yalnızca Tanrı'nın sözünü kullanarak mı gerçekleştiriliyor?
Evet. Şu anda bu programda Tanrı'nın sözünü vaaz ediyoruz. Elçi de bu sözle yeniden doğduğumuzu söyler. Müjdeyi vaaz etmek ne anlama gelir? Tanrı'dan doğduğumuzu söylemenin içeriği nedir?
Benim anlayışıma göre Tanrı'nın sözü sana vaaz edildi müjdesidir. Müjdedir. Kendi içinde bu iyi bir haber. Öyleyse insanları müjdelemek veya Onlara iyi haberler vermek istiyorsam bunu kutsal kitaptan uzak nasıl yapabilirim? Mantıksal olarak İncil'in kendisini vaaz etmek için kullanacağım. Bir müjdeci olarak iyi haber. Biliyoruz ki kutsal kitapta bulunandan Tanrı'nın bizi sevdiğinden daha büyük bir haber yoktur. Tanrı bizim için beden alarak geldi. Mesih çarmıhta öldü. Onun kefareti bizi kapsar. O bize kurtuluşunu karşılıksız, onu imanla kabul eden kişi için sunar.
Doğru.
Basitçe söylemek gerekirse, bu bir filozof, büyük düşünür ve elçi Pavlus gibi engin insani ve zihinsel ayrıcalıklara sahip olan birinin vaaz ettiği müjdeciliktir. Dedi ki, ben size müjdeciliğin saçmalığıyla ya da daha doğrusu başkalarının saçmalık olarak gördüğü şeyle geldim. Yüce sözlerle veya yüce bilgelikle gelmedim. Felsefenin büyüklüğüyle de gelmedim. Sadece bir şartla, o da onlara kutsal ruhun gücünün eşlik etmesiydi.
Doğru. Bu yüzden sözcüğü vaaz ederken kelime eklemek ya da kelime çıkarmak için iki tehlikeden birine düşme eğilimindeyiz. Sözden çıkarmak, İncil'i sunmam ve onun bir kısmını çıkarmamdır. Örneğin İsa'nın çarmıhından utanmayla ilgili kısımdan bahsetmeyebilirim ve Mesih'i takip etmekten de bahsetmeyebilirim.
Sonsuz mahkumiyeti ihmal etmek ve kötülerin mahkum edilmesi gerektiği gerçeğini bir kenara bırakmak olabilir.
Doğru. Müjdeyi reddetmenin sonuçları hakkında vaaz vermemeyi seçebilirim ve böylece tam olmayan bir mesaj sunuyorum. Söze kendi deneyimlerimi, kendi felsefemi, hikayemi ekleyebilirim. Bir keresinde birinin vaaz bilimi denilen şeyden bahsettiğini duymuştum. O şöyle dedi, insanlara ulaşan bir vaazı tanıtmak için vaazınızın zamanını kontrol etmelisiniz. Eğer kırk beş dakikadan fazlaysa iki veya üç hikaye eklemelisiniz. Sanki insanların havalandırması için pencereleri açıyorsunuz. Sözlerinizi kabul etmeleri için. Bu gerçek bir ölçüm mü? Sözü saf bir şekilde sunarak sözde hile yapmayız ve ondan çıkarmıyoruz ve ona eklemiyoruz. Hiçbir parçasını dışlamadan saf söz. Ruhları bu kurtarabilir.
Elçi Pavlus Korintlilere gittiğinde şöyle dedi. Çünkü aranızda İsa Mesih ve çarmıha gerilmesinden başka hiçbir şey bilmemeye karar verdim. Sizinle Mesih'in kişiliğinden ve çarmıha gerilmiş Mesih'in ve onun işinden başka bir şey hakkında konuşmayacağım. Bu yüzden müjde bazılarının aptallık olarak gördüğü çarmıh olan Mesih'in işidir. Ama biz bunu Tanrı'nın kurtuluş gücü olarak alırız ve...
Pavlus'un vaaz ettiği müjde bu.
Evet, en ünlü vaizlerden biri olan Spurgeon bir grup müjdeciyle konuşurken şöyle dedi. Su kaplarını suyla doldurun. Vaazlarınızı Mesih ve Mesih'in çarmıhı hakkında konuşmayla doldurun.
Doğru.
Elçi Pavlus da Korint'teki kardeşlere şöyle dedi. Konuşmam ve vaazım insan bilgeliğinin ikna edici sözleriyle değil, ruhun ve gücün gösterilmesi içindi. Rabbin kudretle kullandığı, Rabbin e, sevgili hizmetkarlarından birini hatırlıyorum. Onu en çok sarsan şeylerden birinin, diğerinin yanına bir ayet koyan ve sonra e, sonra bir vaaz.
Bu çöp içermeyen e, vaazdır, içermez.
Katkı maddeleri.
Eşyamı, tarihimi, deneyimlerimi, başkalarının hikayelerini ve felsefemi kullanmaya devam etmek kelimeye sadakatsizliktir. Eğer insanları kurtaranın biz olmadığımıza ikna olursak, Tanrı'nın sözü kullandığına ve sözün kurtuluş yöntemi olduğuna ikna olursak, söze hepsine gideceğiz ve sadece ona yaslanacağız.
Çünkü Tanrı'nın sözü yaşıyor.
Ve güçlü.
Evet, kendi içinde canlı ve güçlü, ona bir şey eklendiğinde seyreltilir. Etkisi düşer.
Kesinlikle.
Petrus'un ikinci bölümde söylediği şey budur. Ona bir şey ekler ya da ondan çıkarırsanız etkisi zayıflar.
Kesinlikle.
Tanrı'nın sözü diri ve etkilidir.
Doğru.
İki ağızlı kılıçtan daha keskindir. Teşekkür ederim. Bölümümüzün sonuna geldik. Söylediğimiz sözler bereket ve kurtuluş sebebi olsun. Burada konuklarımıza dönüyoruz. Merhaba. yirmi birinci ayette Elçi Petrus Mesih'in dirilişinden bahseder. Tanrı Mesih'i diriltti. Neden Mesih'in dirilişine odaklanır?
Mesih'in ölümden dirilişi, Mesih'in kusursuz işini ve Tanrı'nın bu işten tamamen memnun olduğunu kanıtlar. Hristiyan imanı geriye dönüp baktığında Mesih'in dirilişini görür ve ileriye baktığında yüceltilmiş olan Mesih'i görür.
İkinci soru, ikinci doğumumuzda Tanrı sözünün rolü nedir?
Kutsal ruh durumumu ve ikinci bir doğuma olan ihtiyacımı bana açıklamak için Tanrı'nın sözünü kullanır. Aynı zamanda bana kurtuluş yolunu da gösteriyor.
Ne düşünüyorsunuz? Tamam.
Doğru.
Sözcüğü vaaz etmekle ilgili bir sorun var. Kelimeyi vaaz etmek nasıl etkili olabilir?
Tanrı'nın sözüne güvenmeliyiz ki ruhları kurtarabilsin. Söze bir şey eklememeliyiz ya da ondan bir şey çıkarmamalıyız. Tanrı'nın sözü kurtarır ve burada okuduğumuz şey budur. Tanrı'nın sözü de sonuçları da kalıcıdır.
Çünkü Tanrı'nın sözü diri ve etkilidir.
Evet, iki ucu keskin
Doğru.
İki ağızlı
Doğru.
kılıç.
kılıçtan daha keskindir.
Evet. Doğru.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler, Rab sizi kutsasın. Sevgili izleyiciler, bugünkü bölüme Elçi Petrus'un Mesih'in kişiliğinin Tanrı'ya iman etmenin yolu ve Tanrı'ya iman etmenin yöntemi olduğundan bahsettiğini söyleyerek başladık. Onun aracılığıyla Tanrı'ya iman eden, Mesih'in kişiliğine karşı körü körüne ön yargılı değiliz. Çünkü Tanrı kendisini vahyettiği zaman kendisini oğlunda vahyetti. İbranilere mektup yazarı şöyle der: peygamberler tarafından babalara geçmişte çeşitli zamanlarda ve çeşitli şekillerde konuşan Tanrı bu son günlerde bizimle oğlu tarafından konuşmuştur. Yani Mesih Tanrı'nın kim olduğunun tam ifadesidir. Tanrı'yı tanımak ve ona iman etmek isteyen kişi Mesih'in kişiliğini kabul etmek zorundadır. Çünkü Tanrı'ya iman etmemiz Mesih aracılığıyladır. Mesih'in kendisinden başka herhangi bir Tanrı'ya iman, Tanrı'nın doğru sözünün bize öğrettiği gibi Tanrı'ya iman olarak kabul edilmez. Mesih'in bize Tanrı'dan gelen kişi olduğuna inanmalısınız. Mesih'in Tanrı'nın oğlu olduğuna inanmalısınız. Mesih'in tek kurtarıcı olduğuna inanmalısınız. Mesih'in beden almış Tanrı olduğuna inanmalısınız. Mesih'in en büyük kurban olduğuna ve başka hiçbir yerde kurtuluş olmadığına inanmalısınız. Sadece Mesih aracılığıyla Tanrı'ya iman eden biri olursunuz. Sadece Mesih aracılığıyla Tanrı'yla bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Sadece Mesih aracılığıyla Tanrı'nın doğruluğunu alabilirsiniz. Sadece Mesih aracılığıyla Tanrı'nın önünde lütuf bulacaksınız. Mesih olmadan Tanrı'dan çok uzaktasınız. Mesih'le olan ilişkinizi değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Önümüzdeki bölümde tekrar buluşuncaya dek Rab sizinle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.